Kur'an'da demirin ve gümüşün eritme derecesi verilmiştir. Demir 1538 derecede erir. Kur'an'da demirin sertliğine ve Allah'ın onu nasıl yarattığına işaret eden ayetler vardır. Allah buyurur: De ki, ister taş olun ister demir. İsra suresi 50. ayet. Ve Allah Davud aleyhisselama özel bir mucize verir. Biz onun için demiri yumuşattık. Sebe suresi 10. ayet. Bu iki ayet arasındaki mesafe 1538 ayet. Demirin erime sıcaklığı
1538 santigrat derece.
Erime derecesi, çift ayet sayısı. Bu eşleşme tesadüf değildir. Kur'an'ın matematiksel düzeninin bir göstergesidir. Ve gümüşe geçtiğimizde gümüş 961 derecede erir. Kur'an'da gümüşün ilk geçtiği ayet. Altın ve gümüş biriktirip Allah yolunda harcamayanlara azabı müjdele. Tevbe suresi 34. ayet. Gümüşün eritilmiş akışkan bir metal kıvamında anlatıldığı ayet. Onlara içirilecek su eritilmiş metal muhlin gibidir. Kehf suresi 29. ayet. Mühül, eski Arapçada eritilmiş gümüş kıvamını parlak, akışkan, yakıcı metalik sıvıyı ifade eder. Bu iki ayet arasındaki mesafe 961 ayet. Gümüşün erime sıcaklığı 961 santigrat derece. Bunun mümkünatı imkansızdır. Ne kimse bu metallerin erime derecesini biliyordu, ne de ayetlerin dizilimi insanların elinde oluştu. Bu düzen, maddeleri yaratan Allah'ın kitabındaki hikmettir. Kur'an sadece bir kitap değil, evrenin elementlerine vurulmuş ilahi mühürdür.